Şöyle üç kardeş tarafından 40 sene önce kurulmuş. Türkiye'de çok şeyin yapılamadığı bir dönemde bu kardeşler meydan okumuşlar. Bir santral yapalım, telefon santrali demişler. Yerli telefon santrali yaparak işe başlamışlar. Karel telekom haberleşme üzerine büyüyerek yolculuğuna devam etmiş. 40 sene önce kurulan Karel. Günümüzde de yani 350-400 milyon dolarlık bir ciroya erişen, işte 4 değişik iş kolunda faaliyet gösteren bir şirket Karel. Savunma bu faaliyet kollarının içinde önemli olanı. Şöyle önemli, bir kere savunma tarafında yani bir kere yoğun teknoloji bulunuyor. Çok prestijli bir alan. Bizim Türkiye'nin güçlü olduğu bir sektör savunma. Yani savunma tarafında yer almayı arzu ediyoruz, yer alıyoruz ve büyümek istiyoruz işin açığı. Karel olarak savunma tarafında büyümeyi kendimize yol haritası olarak koyduk. İşte bizim haberleşme geçmişten gelen iş kolumuz. Haberleşme tarafında haberleşmenin savunmaya yansıtılmış ürünlerinde zaten varız. Güçlüyüz orada haberleşme tarafında. Bu tarafta güçlenerek devam ediyoruz. Yeni ürünlerimiz var. İşte 5G'yi yaptık mesela. Private 5G diye bir sistem yaptık. Bu taktik askerlerin taktik alanda kullanabilecekleri bir sistem oldu. Bizim ciddi bir Ar-Ge'miz var. Ar-Ge gücümüz var. Ankara'da konuşlu. Bizim savunma tarafında ortaya koyduğumuz ürünlerin tamamı bizim kendi Ar-Ge'mize dayanarak yapılan, yani kendi tasarladığımız ürünleri üretiyoruz. Bunların şöyle diyeyim, iki türlü var bunlar. Bir tanesi Türkiye'deki büyük bu savunma sanayini yön veren kurumlarımız var. Aselsan, TUSAŞ filan gibi. Bu kurumların alt yüklenicisi gibi çalışıyoruz. İş ortağı gibi. Yani bunların tasarım, yani büyük sistemlerin kontratını alıyorlar. Bunların içinde küçük parçalar oluyor. Tasarım gerektiren. Bunların tasarımını yapıyoruz. Onların üretimini de yapıyoruz. Bu tür ürünlerimiz var. Bir de kendimize ait ürünler yapıyoruz. Yani doğrudan sattığımız, ihraç edebildiğimiz ürünler yapıyoruz. Bu yaptığımız, yani şu anda standte gördüğünüz ürünlerin tamamı bizim ürünler. Yani bizim tasarım grubumuza ait ürünler. Karel'in tarafından tasarlanmış ürünler. Yani her ürün, burada yer alan her ürün yurt dışından gelecek başka bir ürünün ikamesini sağlamış oluyor. Yaptığımız her ürünün karşılığı bir tane yurt dışından gelecek ürünü engelliyor. Vallahi şöyle diyeyim, şimdi biz kutu satıyorduk bundan bir sene iki sene öncesine kadar. Şimdi artık niyetimiz sistem satıyor olmak.
Zor soru sorma. Hiç zor soru yok. Ne var?